Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tepeli Spor Analiz serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün 4. bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümümüzü izlemediyseniz hemen o bölümü de izleyin ki olaylardan eksik kalmayın gençler. Bugün 4. bölümüyle karşınızdayım ve bugün Beşiktaş ile maçımız olacak. Alanyaspor maçını tabii ki geçeceğiz. Geçen bölümde en son istek gelmişti ve biz kabul etmiştik ama oyun kabul etmiş. Ha, tamam kabul etmiş. %55 satış payı ile Evrik miydi? Evrik'i yolladık. Oyun diyor ki bunları alabilirsin diyor. Bizim de birkaç oyuncuyu istek yolladığımız olmuştu. Diop var. Diop'u da mesela bir yıllık kiralık transfer istesek transfer ücreti 4 milyon euro istiyorlar. Başarı şansı çok yüksek. 2 milyon euroya da bu adamı da yollayalım. Mesela yani hep şey alacağız diye bir şey yok. Bir yıllık kiralık olarak da alabilir. Transfer görüşmesi başlatsak direkt. Oo, ben Alkoza'yı direkt alayım. 493 bin euro maaş bütçesi istiyor. Direkt alırız yani. Abi direkt al yani. Direkt al.
Akıyor bu akşam maşallah.
Bak böyle maaş gelsin. Böyle maaş isteyen oyuncular gelsin. Ben direkt alırım yani. Lum var. Şimdi oyuncuları ayarladık. Kadroyu ayarladık. Maçı atla diyoruz ve Alanyaspor'a da 1-0 mağlup oluyoruz ve ligde şu anda 20. sıradayız yani. Adam diyecek ki yani seni kovuyorum ben ya diyecek. Kovulacağız yani yakında. Bu Beşiktaş maçını kesinlikle yenmemiz lazım. Diop var. Diyor bu kiralık transfer. Şartları kabul et. 2 milyon euro maaş bütçemizden gitmeyecek. O yüzden iyi. Bunu da kabul edelim. Tam olarak kulübümüze katıyoruz. Maaş bütçesinden niye veriyoruz ben onu anlamadım. Çünkü adam daha gelmedi. Gelmeyecekti. Orkoza var. O da tam transfer. Onu da hemen şartları kabul et diyelim. Ve oyuncular kulüplerimize gelsin. Her formayla çıktık. Bir tek beyaz formayla çıkmamıştık. Bu da 3. bölümümüz olsun. Formalardan sonraki 3. bölümümüz olduğu için bu videoda da beyaz formayla çıkacağız ve başlamış diyorum. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirimleri açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz ve yeni bölümleri kaçırmazsınız. Bunun yanı sıra kanalımızda RDR bölümü de var. RDR hikayesini de oynuyoruz. Onu da izlemek istiyorsanız kanaldan bulabilirsiniz. Ben severek oynuyorum. İzlenmiyor ama severek oynuyorum. Rakibimiz Beşiktaş. Tepeli Spor Beşiktaş karşısında kötü gidişata dur demek istiyor. Evet, monitörü 120 Hz hızını aldım. Geçen videoda 60 Hz olarak kalmış. Ekdal ileriye doğru, Kanga'ya doğru. Polis araya girdi. Musako.
Hızlı başlamak istedik. Kanga. Kanga dokundu. Niango'ya. Niango. İyi müdahale. Abi nasıl pas bu ya? Yani oyunun gerçekten şu oyundan hiç sevmiyorum ya. Adam süperstar aldığında, hatta geçen videonun başlığı da buydu. Tiyatro mu yani? Tiyatro mu oynuyoruz? Oyunun bize yazdığı tiyatroyu oynuyoruz yani. Öyle diyeyim ben size. Hülkenberg. Hülkenberg Began'a. Began. Abi Hülkenberg'i geri atmanı istedim ya. Öf. Gedson Fernandes, Semih Kılıçsoy'a, Alan Wick, Surati, Chamberlain gördü Rashica'nın kaçtığını. Rashica attı, golü attı. Gerçekten aynı tepki yani. Gerçekten adam tek pasla geldi ya. Şimdi transfer bütçemiz var ama maaş bütçemiz olmadığı için kiralık oyunculara yönelmemiz lazım. Kiralık oynayarak takımı biraz toplamamız lazım. Haydi beraberlik, en azından puan istiyoruz bu takımdan. Beşiktaş'tan puan almamız lazım. Kendi evimizde Hülkenberg, Niangbo, Niangbo. Çok kötü. Çok kötü. Şut güçleri yok. Pas güçleri yok. Onlar yok. Bu yok. Şu yok. Bu oyuncularla ne yapacağız? Shiner. Evet Shiner. Biraz çok yani nasıl verdin desem ben sana, tarifini anladınız siz yani ya. Lucien Bonnet. Vur koçum. Alan Wake, dakikalar 83. Beşiktaş 1, Tepeli Spor 0. Tepeli Spor yönetimi kötü gidişata dur demek istiyordu Beşiktaş karşısında. Ve şu anda skor 1-0 Beşiktaş'ın üstünlüğüyle gidiyor. Şimdi Valenzuela, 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 Kanga, Kanga vur ve gol! Gol, gol, gol! Kanga attı. Kanga attı, 1-1 oldu. Dakika 87'de geldi gol. Azıcık sandalye gıcırdıyor olabilir. Yapacak bir şey yok gençler. Bu biraz bununla idare etmemiz lazım. Onur Bulut. Haydi bakalım. Son dakikada Umut gelir mi? Umut gelir mi? Umut gelir mi? Masengo. Çok güzel. Aduriz. Aduriz. Kornel. Kornel, Kornel. Dakika 90. Kornel kullanacağız. Ya şunu her seferinde ayarladığımda niye hala stoperi <laughs> kullandırıyor anlamıyorum. Tren.
Masengo. Masengo içeriye. Valenzuela olmadı. Çiçek. Shiner. Dakika 90. Masengo. Gol tabii ki ya. Artı 2 verildi. Yani son dakikalarda gol gelirse müthiş bir şey olur. Sarı kart Onur Bulut'a. Ya hocam kayıyorsun apaçık yani. Ne yapalım? Çiçek kullanıyor yine ya. Hülkenberg. Dakika 90 artı 2. 90 artı 2 Hülkenberg. Valenzuela! Ne oldu? Kornel mi? Avut mu? Kornel. Son bir şans daha. <laughs> Son bir şans daha. Bu sefer öne çıkma yapacağım. Masengo biraz arkaya doğru oldu. Hülkenberg olmadı. Olmadı ah be, olsa. Bitirmedi hocam. Bitirmedi. Bitirmedi. Lucien Bonnet. Masengo olmadı ya. Bitti. Bitti. Beşiktaş 1, Tepeli Spor 1. Kendi evimizde Beşiktaş'tan 1 puan alıyoruz. Güzel sonuç. Neden güzel sonuç? Çünkü Beşiktaş karşısında 1 puan işimize yarardı. Süper Lig'de şu anda kaçıncı sıradayız? Onu da bir göz atalım. 1-1 oldu. Yapacak bir şey yok. Alanya Süper Lig'de 2. sırada. Biz de 20. sıradayız. İlk 10'la aramızda 6 puan fark var. Hiçbir şey yani arkadaş. Hiçbir şey. Ballon d'Or ödülü almış. Gerçekte hak etmişti. Alamamıştı. Oyunda aldı artık. LM2 istek gelmiş. Reddettik. Bu adam zaten gidiyor. Daha sonra Aduriz, o da gidiyor. Başka birine daha istek gelmiş. Shiner istek gelmiş. Sol bekimiz yok zaten. Görüşmeleri sona erdir dedim. 1-1 berabere kaldık. Tepeli Spor kazanamıyor. Kazanamıyor. Negli şartları kabul et diyelim ve Negli de kulübümüze katılmış oldu artık. Transfer döneminin bir an önce açılması lazım yani. Ya eskiden PES 2013'te bir şey seçiyordum, böyle gidiyordu kendi kendine. O güzel oluyordu. Kayserispor abi 11 puana son durumdayız ya. Ya Bodrum'dan da 4 yemezsin anasını satayım ya. Gerçekten ya 4 yemezsin ya. Geçiyorum, yenin lütfen artık, yenin ya. 2 puan ama 2 berabere kaldık. Yeterince iyi değildik. Hepsi bu. Beşiktaş ile Galatasaray ve Beşiktaş ilk yarıda önde. Önemli değil. Menajer teklifi mi varmış? <laughs> Samsun'dan, Empoli'den, Göztepe'den ve Estudiantes La Pasta diye bir takımdan istek gelmiş. Neymiş bu? Transfer sezonun ilk günü açılmış oldu. Gidenler olacak, gelenler olacak. Kim bu? Bir tane transferimiz. Başkanımız diyor ki bak senin için diyor her şeyi yapıyorum diyor. Yani artık diyor bir şeyler yap diyor. Bir şeyler yapın diyor.
Yapacağız başkanım. İkinci yarıda, ligin ikinci yarısında kendimizi toparlayacağız. Kendimizi düzelteceğiz. Tabii ki diyor ilk 10'da olacağımıza inanmıyordum diyor. 17. sıranın üstünde, yani küme düşmeyelim diyor. İlerle diyelim ve şimdi Süper Lig'de Karagümrük maçı var. Deplasmanda olacağız. İlk maç yaklaşıyor. Hadi yenelim artık ya. 3-1 yenildik ya. 3-1 yenildik ya. Ve Arda Güler Tepeli Spor'da. Arda Real Madrid'den Tepeli Spor'a kiralık olarak tekrardan geliyor. Türkiye'ye tekrardan döndüğüm için mutluyum diyor. Ama diyor ben Fenerbahçe'ye dönerdim diye düşünüyordum ama Tepeli Spor beni çok etkiledi diyor. Tepeli Spor teknik direktörü başkanının ve teknik direktörünün konuşması beni çok motive etti diyor. Çok inandım onlara diyor. Başkan diyor ki tamam diyor, verelim diyor ama diyor paramız da sınırlı diyor. Paramız sınırlı diyor. Herkese diyor istediği parayı veremeyiz diyor. Arda Güler de Simeone de oyuna katıldı ve evet 54 oldu takım ruhumuz. Bir tane daha maç yapmak isterdim ama şu anda çok vaktim yok. 2-0 yenildik ya abi, nasıl yeniliyoruz ya? Nasıl yeniliyoruz ya? Anlamıyorum ya. Gerçekten yani bilmiyorum nasıl yeniliyoruz ya. Uts için görüşmeler sona. Hulkenberg'e ne yapmışlar? Tamam, Hulkenberg'ü şartları kabul et diyelim. Hulkenberg gitsin. Maaş bütçemiz en azından biraz daha azalmış olur. Ut başarısız. Pifier şartları kabul et. Pifier onu da yollamış olalım. Ve şimdi bu maçı oyuncuları dinlendirmemiz lazım. Bir sonraki maçımız Fenerbahçe ile olacak. Başakşehir maçını da atlamak zorundayız. Sonraki maçımız Fenerbahçe ile olacak ve yenildik. 12-21. Toparlayacağız. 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 Şimdilik kendinize çok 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 iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Neyse toparlıyorum.